2020'de başladığımız Kristal Elma 360 serimizin bugün 9.sunu gerçekleştiriyoruz.
Yani içeriğimiz 360 derece gerçekten. Çok güzel çalıştık. Ekibe teşekkür ediyorum.
Sanal dünya ile gerçek dünyayı henüz ayrıştırabiliyoruz. Ama ileride ayrıştırmayacağımız bir zamanda gelecek. O zaman galiba büyük soru, bu veri kimin verisi?
Bu sistem 1300'den fazla değişikliği kendi başına uygulayarak kampanya performansımızı önemli şekilde arttırdı.
Şu an 750 milyon üzerinde içerik var sitemizde. Başlangıçtan bu yana 50 milyona yakın AI görseli üretilmiştir.
Bunu yapmak için optimizasyon araçlarına ihtiyacınız olmayacak artık. Ads Manager'da AI Sandbox'ı kullanarak.
Şu anda da aslında hep beraber bir yapay zeka devrimi yaşıyoruz. Çok heyecan verici ve çok dönüştürücü bir teknolojiyle baş başayız.
İndirim işbirlikleri yapmak bugün artık gerçekten yapay zeka ile birlikte çok daha kolay.
Değer üreten kullanım alanları neler olabilir? Yapay zekayı biz nasıl kullanabiliriz?
Meta'da yapay zeka postlarımızdan 5 milyon impression elde ettik. Yapay zekadan sonra takipçi sayımızda güzel bir artış oldu.
Yani biliyoruz ki onlar mükemmel değiller. Biz de değiliz. Şunu biliyoruz. Onlar her gün ve her gün daha iyiye gidiyorlar. Peki biz ne yapıyoruz?
Gelin ilk iş olarak öğrenmeye, anlamaya, tanımaya çalışalım bu teknolojiyi. Şu anda bu teknolojide nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz.
Is about how we can improve the ways in which we do the things that we've always done. How does the existing set of work impacted by these new technologies, and what can we drive and how can we progress?